Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Mizah Desen Var'ın ikinci bölümüne bilmiyorsanız bu seriyi gidin birinci bölümü izleyin.
Hoş geldiniz.
Şaka bir yana birinci bölümü kaç izlenmişti lan? 511 bin izlenmiş. O yüzden ikinci bölümünü yapıyoruz. Mizahlara bakmadan önce arkadaşlar Instagram hesabımda sizleri beklerim. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Teşekkürler.
Şimdi yeni başlayalım.
Sırat Köprüsü'nden geçerken tüm gözler üzerinizde olsun. Lüks kefen takımları. Markaya değer verenlere gelsin. Harbiden bir insan niye böyle bir şey çıkarır lan? Lüks kefen takımları ne ya? İnsanlar kafayı yedi ya valla. Bu fotoğraftan ne anlıyorsunuz? Evet söyleyin, bekliyorum. Bu mouse neden çalışmıyor? Gerçekten mouse gibi mouse. Allah belanızı versin. Veganlar su içerken utanmıyor musunuz? Balıkları ne bu? Bu ne oğlum? Bu ne? Öldük gülmekten. Bu nasıl bir mizah? Yine bir çitayı dağlara çıkarmış ya. Bu espri çok üst düzey bir espri. Bunun düzeyini milletin öğrenmesi lazım. Hani bazı espriler yapıyorlar ama hiç komik olmuyor. Oğlum ne diyorum ben ya? Beynim yanıyor benim bu videolarda ya. Kısacası komik değil. Günah varsa bu videodan çıksın. Saka'nın sırası değil. Anlamadınız mı? Saka marka su var ya. ATM sırası bekliyor. Saka'nın sırası gelmiyor. O yüzden Saka'nın sırası değil. Yani şakanın sırası. Ben anladım, gülmedim. Siz de anlamayın, boş verin. Oğlum Hamidiye sudan hiç içmedim, görmedim de lan. Hamidiye suyu ne? Hayatınız boyunca tanıştığınız insanlar bir odada olsa gözünüz ilk kimi arardı? Kapıyı. Vallahi kimse aramazdı. Emeklilikte taşa takılanlar. <laughs> Gelinci gidincik.
Oha mizah.
Alçak yastıklar. Bir tanesi de yazmış. Haysiyetsiz pikeler.
Alçak yastıklar. Küstah yorganlar.
Yazıklar olsun sizin gibi yastığa. Evet, ocağın üstünde içim tereyağıyla tavada tereyağı var. Buradaki espriyi anlamadıysanız içimin yağları eridi. Yapacağınız espri. Say bakalım İslam'ın şartlarını. <laughs> Yeniçeriler. Bayılıyorum böyle komik olmayan esprilere. İnek ineğe demiş ki neden zıplıyorsun? Milkshake yapıyorum. Çok komik. Yani bir inek olsaydım bu inekten olurdum. Aklıma sebepsizce şey geldi. İlk defa Starbucks'a gitmişimdir.
Abi milkshake var mı?
Tabakta ok şeklinde kısır var ve bu ne oluyor? Kısır döngü. S ve kadim dostu J. İki üzümü yan yana koymuşlar ve kararmadı demişler. Yani atasözünü şu an yerle bir ettin. Hani üzüm üzüme baka baka kararır ya. Bunlar kararmamış.
Abi bozuldun mu?
Mizah desen var.
Adam Smith. Bunun üstüne alıntı olarak da kadın poğaça. Bu ne rezil bir espri. Bu nasıl boktan bir şey. Çanakkale'de. İstanbul'da kar 3 metreyi geçti. Evet, 3 tane metre koymuş. Bu ne biliyor musunuz? Günümüzün televizyon haberleri. Veganlara ülke adı buldum, et yok ya. Vejeteryana daha mantıklı olurmuş. Sebzekistan. Yapacağınız esprileri. Yani video başından bunu söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum.
Allah der ki kimi benden çok seversen onu senden alırım ve ekler.
Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey anlamadım. Vallahi anlamadım. Oğlum bir tek ben anlamadım herhalde lan. Allah çarpsın ilk defa bir espri anlamadım. No pain no biberon. Bebek şınav çekiyorum. Annemi göre sabahtan akşama kadar ben. Pardon bana bir ice latte. Boy 1.88 güzelim, neden sordun? Siktir git. 23 yaşına kadar bu sınırlardan çıkmış ol. Kaldı 4 yıl. Diş tedavisi esnasında Hatay usulü döner gömerken. Biberi nasıl kesmişler lan öyle? Adamların iş gücü yok, böyle şeylerle uğraşıyor. Belki de işleri budur. Of canım Hatay usulü döner çekti lan harbiden. Diyete başladım. Önceden 6 dilim pizza yiyordum, artık 3 dilim yiyorum.
Bravo kardeşim, efsane bir.
Bir tane çarpacağım, yarısı boşa gidecek. Hayat bizi 61 kenara. <laughs> Trabzonspor.
Oynayalım uşaklar Trabzon kol bastisi.
Senin için hayatımı riske attım.
Arkadaşlar bu esprileri okuyoruz ama ben gerçekten ne tepki vereceğimi bilmiyorum. Mesela bak bir tanesi de içim içime sığmıyor. Ya Rabbim. <laughs> Bunun çıkartması WhatsApp'ta bende var bu arada. <laughs> Sınavda iki şık arasında kalmak. Harbi lan. Oğlum benim ikiz çocuğum olsa isimlerini karıştırırım. Tabelada gün yüzü yazıyor ve altta da hiç görmedim. Abi ne bu caps'ler çıkmaya başladı? 2013 senesinde miyiz? Yıl olmuş 2021, hala caps görüyoruz. Anne bak içim açıldı. Za. Lan aldırsa mıydık şu çocuğu ya? Askı fotoğrafı atıp askım. Ayrıldık biliyorsun değil mi? Ne ayrılması kızım, şaka yaptım işte. Askım bu benim. <laughs> Gerizekalı. Sarıma saçımla ben. Arkadaşlar şimdi başıma şöyle bir olay geldi. O kadar fazla bakmama, araştırmama rağmen bu kadar berbat espriler bulabildim. Bu kadar mizahlar bulabildim. Ve video aşırı kısa oldu. O yüzden şimdi bağımlılık yapan videoları izleyeceğiz.
Saran videolar.
Mesela abimiz işini severek yapıyor.
Was I won't stop to the bankroll on supermassive. Big bank for the space chatter. Way up in the
Böyle çılgın insanlar olsun işte etrafta ya. Dışarı bir çıkıyoruz, negatif insanlar, geri zekalı insanlar çıkıyor karşımıza. Gerçi burası Türkiye. Mesela bak tatlı kız. Bak kendi kendine oynuyor ya. Kendi kendine video açmış. Allah'ımı sığacağım. Bak annesi geliyor. Annesi bile şaşırdı. Kızım ne yapıyorsun? Bu yaşta TikToker mı oldun? Şöyle bir kardeşim olsa ne güzel olurdu ya. Ta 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 ta. Köpek ya. Bu arada ben köpekleri kedilerden daha çok seviyorum. Kediyi de seviyorum da köpekler daha bir iyi. Yaşlı teyze kahvaltı yapıyor.
wave. Nice guy with a cold shoulder.
Türk mü lan bu? Sofra Türk sofrasına benziyordu. <laughs> Türk olması lazım ya. Oha! Deve kuşu kovalıyor. Oğlum bunlar çok hızlı lan. İnanılmaz ya. Düşünsenize sizi deve kuşu kovalıyor. Evet, göz koruyorları ananı
It's a video.
Yeah. Oh my god. Evet, köpek fotoğraf çektiğini zannetti. Kadın video çekiyorum dedi ve köpek kaçtı. Daha doğrusu gitti. Evet, sekreter kedi. Evet, sizi Ahmet Bey'e bağlıyoruz. Bakın burada bir futbol takımı, anlayamadım hangi takım olduğunu. Hep birlikte aynı anda kayıyorlar. Mükemmel senkron.
Full Metal Alchemist.
Bu ne lan?
Full Metal Alchemist.
O neydi lan? Iy. Evet, güzel bir manzara izlerken yan pencereden bize bir kedi bakıyor. Oğlum bu kedi büyüleyici ve korkutucu gibi.
A B C D F G H I J K L M N O P.
Ankaralı Mrs. Brown. Kadın saçıyla tüm alfabeyi yazdı lan. Evet, Trendyol fırsat ürünlerdeki Ronaldo.
وليغلط اشرب دمه. واضح.
Aynısı lan. Yani Cristiano Ronaldo bu adamın çakması sanki.
Bu futbolcular penaltı atıyorlar ya. Salak mı? Harekete bak şimdi.
Evet, izliyoruz abicim.
Tamam, ikisini de aldım.
Abi o kadar kendine güvenmiş ki bir an inandım. Teknik verecek zannettim. Evet, gece gizli kamera. Her an korkunç bir şeyler çıkabilir. Her an korkunç bir şeyler çıkabilir. Aman Allah'ım. Aga.
Yaşlı teyze umudunu yitirmiş. Oğlum burası Mersin Ayaş'a çok benziyor. Kollarımın eşit olması 1 milyon dolar.
Ananı
Bro moment öyle bir andır ki kollarının eşit olmasını istersin ama ikisi de yok olur.
Kadınlar mı daha zekidir erkekler mi?
Abi bu çok değişik bir video.
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun. Allah kafirlerin belasını versin.
Allah kafirlerin belasını versin.
Adam o kadar birbirinden farklı şeyler söylüyor ki.
Kadınlar mı daha zekidir erkekler mi?
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Tüm Türk milletinin hepsi Ay pardon şey. Allah yardımcısı olsun. Aklıma o video geldi, çıldıracağım.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten.
Evet, bu videoyu çok dikkatli izleyin.
Seni yavşak. Hadi siktir git pezevenk.
Aa. Aa, Taha kardeşimi hiç yakıştıramadım. 65 yaş üstüne şöyle şarkılar dinletmeyin. Amık bir düğün zevkimiz vardı, için ettiler. Ne güzel ortam, keşke orada olsaydım. Bu ne? Şu an aşırı merak ediyorum.
Are you kidding me?
Dalga mı geçiyorsun?
Are you seriously, Chase?
Ciddi misin Chase?
Seriously?
Oo.
Of all the places you picked my closet? Out. Come on.
Get out. Evet Hiko. Allah'ım sen sabır ver ya. Sizce ben yalnız yaşadığım için beraber çekirdek çitleyelim ve sultan papağanı sahiplenmiş miyimdir? Çok yaratıcı. Yani oradaki kuş daha videojenik. Sizce ben annem artık selam yok dediğinde ona el hareketi çekmiş. Lan kediler bile el hareketi çekiyormuş artık. Kedi nasıl?
Annesinin boklu götü. <laughs> Annesinin boklu. Ballısı ballısı çocuk.
Evet, değişik bir kedi SM sözcüğüymüş.
Annesinin bokunu götü.
Evet, kediler böyle sevilir arkadaşlar. Bilmeyenler varsa bu hanımefendiden öğrenebilir. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Biraz video karışık olmuş olabilir. Umarım eğlendirebilmişimdir. Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara gelip buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.